Google'dan bulduğunuz o ücretsiz fotoğraf size çok pahalıya patlayabilir. Hem de çok. Gelin bu konuya küçük bir işletme sahibi olan Can'ın hikayesi üzerinden bakalım. Can'ın durumu tanıdık. Harika bir sitesi var ama profesyonel bir fotoğraf için bütçesi yok. O da ne yaptı? Çoğumuzun yaptığı şeyi Google'a girdi ve bulduğu ilk fotoğrafı kaydetti. Fotoğrafı sitesinin en güzel yerine koydu. Ama bir arkadaşı telif hakkı diye bir şeyden bahsetti. Can ise aman kim bulacak diye düşündü. Milyonlarca fotoğraf içinde bir tane ne olacak ki? Aradan 6 ay geçti, işler tıkırındaydı. Sonra bir gün o e-posta geldi. Gelen e-postanın konusu şok ediciydi. Telif hakkı ihlali ve yasal uyarı. Ve talep edilen rakam tam 10.000 avro. Sadece bir fotoğraf için. Peki bu yasal mı? Yani Google'dan bulduğunuz bir fotoğraf gerçekten bu paraları ettirir mi? Cevap maalesef kocaman bir evet. Ama ben bunu Google'dan buldum demek de işe yaramıyor. Çünkü temel bir şey karıştırıyoruz. Google bir fotoğraf arşivi değil, sadece bir arama motoru. İnternetteki her fotoğrafın bir sahibi var ve bu kişinin hakları yasalarla korunuyor. Bir fotoğrafı kullanmak için ya sahibinden izin almalısınız ya da lisansını satın almalısınız. İyi de milyonlarca site arasından sizi nasıl buluyorlar? Samanlıkta iğne aramak gibi değil mi? Cevap teknoloji. Özel yazılımlar dijital izleri takip ederek interneti sürekli tarıyor. Yani aslında soru bulunur muyum değil. Asıl soru ne zaman bulunacağım? Peki bu işin doğrusu ne? Kendinizi nasıl korursunuz? Güvenli yollar var. Hem de bedava olanları bile. İki basit yolunuz var. Ya lisanslı siteleri kullanırsınız ya da Unsplash gibi tamamen ücretsiz olanları. Unutmayın, Google'daki bir fotoğraf bedava demek değil. Her zaman bir sahibi olduğunu varsayın. Sonuçta sormanız gereken soru şu. Birkaç dakikalık bir kolaylık tüm işinizi riske atmaya değer mi?